Evet kıymetli arkadaşlar, mandalardan beraberiz. Yani bu hayvanlar da gerçekten enteresan hayvanlar. İlk defa hayatımda besisini yapıyorum. Bir miktar elimizde hayvan geçmişti. Erzincan bölgesinde toplu olarak. Hayvan alım satım yaparken fiyatlar uygun. Kimse pek fazla dikkate almadığı, ekonomik değeri yokmuş gibi gözüküyor ama çok güzel kilo yapıyor. İyi kilo olarak yapıyorlar. Biraz vahşilermiş gibi duruyor ama bence ehlileşecek hayvanlar. Şimdi kendilerine bir banyo yaptıracağız. Üstlerine düş. Ha, üstlerine. Allah, Allah. Yağmurlama yap sırtına. Heh. Hava sıcak. Mandaların keyfine diyecek yok bence. Öğlenleri şey yapalım Mustafa. Yani 5 dakika, 10 dakika çok iyi olur.
Tamam.
O dana, erkeklerin de olduğu yerde çıkabilecek yer var mı?
Orada tabii bak ayarlayacağız.
Allah Allah, keyfe bak, keyfe bak, bak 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 bak.
Allah. Çok güzel.
Yeter öyle dursun ya. Mesela altları çok ıslanırsa da sıkıntı olur. Ama şöyle öğlen sıcağında bir saat siz bize dua ederler yani. <laughs>
Orada su var. Elhamdülillah.
Elhamdülillah suyumuz var. 5-10 dakika bir su tutarsak Allah.
Banyo yapak yani.
Keyfi yerinde olur.
Tamam hocam.
Yemimiz biraz az geliyor. Yemi artırak ama inşallah. Evet kıymetli arkadaşlar, bundan yaklaşık bir hafta falan önce aldığımız hayvanlarımızı ziyarete geldik. Genel durumlar oldukça iyi. Şu anda padoktalar. Bunları ortalama bahsetmiştim. 6590 lira civarına mal etmiştik. Şimdi işlerine gireceğiz. Genel durumlarını göreceğiz. Bir tanesi biraz gevezelik ediyor ama çok sıkıntı olacak kadar bunları değil.
Hayvanlara ilk getirdiğimizde hatırlarsanız bir iç dış paraziti uygulamasını yaptık. Son enfeksiyon için ilk aşılamasını yaptık. Şu anda da hayvanlar elimizden geldiği kadar şey yapmaya çalışıyoruz. Yani yeme alıştırmaya çalışıyoruz. Çünkü yemi alıştırmamızın en önemli sebebi şu. Yemin içerisinde kullanmış olduğumuz şeye alışması gerekiyor. Ürünlere alışması gerekiyor. Bu sırada serbest yemleme yapmıyoruz. Karışık yemleme yapıyoruz. Hayvan şeye alışıyor. Bizim kullandığımız ürünlerin, ham maddelerin içeriğine alışıyor. İşkembesini biraz rahatlatıyoruz. Kendisini rahatlatıyoruz. Burada işte biraz sosyalleştiriyoruz kendisini. Şu anda hayvanların genel durumunu görüyorsunuz. Gayet iyi. Tüyleri parlak. Bir sıkıntıları kalmadı. Bayağı hoş durumdalar. Zaten padok oldukları için birbirlerine eziyet etmiyorlardı. Şurada mantarlı hayvanımız. Bakın bir iki tane mantarını dağıtmıştık. Kesmiştik. O da iyileşecek inşallah. Şu Holstein'den çok sevdiğim Doktor Carmichael dediğimiz ırkı. Et tutma kabiliyeti gerçekten bana göre en güzel hayvanlardan birisi. <coughs> Bir hafta içerisinde tekrar bundan enterotoksemi aşısı yapacağız. Enterotoksemi aşısı yaptıktan sonra bu hayvanları besiye çekeceğiz. Hızlı bir şekilde yani 5-6 aylık bir süreç içerisinde inşallah kestirmeyi düşünüyoruz. Besinin zaten şu anda en büyük şeyi iki padoktu buradaki hayvanlarımız. Bunlar iri olanlar. Yani 300 kilonun üstündeydi bu hayvanlar geçen tartımızda. Ötekiler de 250-260 kilo bandındaydı. Burada 11 tane civarında hayvanımız vardı. Bazıları iyi toparlamış bayağı. Yani hoş olmuşlar. Şu tüyünü atmış bayağı. Yan tarafta da manda besimiz var. Yine bir miktar. O da bahsetmiştim. Bunlar da besi almıştık. Erkek besi materyali. İşte yaz geldi, biraz sıcaklar oluyor. O sıcaklar olmasın diye en azından üstlerini ıslatalım diyoruz. Şeyden, kovaydan falan biraz rahatlasın. Çünkü sıcaklar mandada biraz sıkıntı yapabilir. Onların da besi süresi devam ediyor. Kurbana düşecek gibi duruyor yaşları. Belki kurbana kadar besler mi diyorsun? Yani kurbanda manda satılır mı satılmaz mı ama bilemiyorum ama inşallah bakalım eğer şey olursa bu şekilde biraz ortamı rahatlatmaya çalışıyoruz. Manda suyu seviyor. Islak mı şeyi seviyor. O da yok ama elimizden geldiği kadar bu şekilde uygulamadan rahatlatmaya çalışıyoruz.
Şimdi öteki padoğa geçeceğim. Öteki padok buradan biraz daha küçüktü. Ufaktı. Bu size bahsettiğim Hereford Angus Holstein buzağısı. Güzel olmuş. Şurada da kırmalar var. Holstein melezleri var. Simmental akbaş melezleri var. Bunlar hibrit azmalı. Bakın gerçekten çok güzel oluyor. Holstein'e şu anda ikinci, üçüncü buzağlarda en rahat kullanabileceğiniz Simmental melezleri. Zaten belli oranda şu anda bu melez ciddi manada yayılıyor. Almanya'da bile ben <clears throat> şeye gittiğimde, fuarlara gittiğimde bu Holstein melezini geriye dönük olarak sabitlemeye çalışıyorlardı. Çünkü bu hibrit azmanın tırnak yapısı itibariyle çok iyi oluyor. Daha iyi bir tırnak yapısına sahip oluyor. Et tutma kabiliyeti Holstein'dan da iyi oluyor. Süt verimi olarak da Holstein Simmental arasında ciddi arada bir hayvan ırkı oluyor. O yüzden Batı bu hususta ciddi manada çalışıyor. Belli oranda bu söylediklerimizi ilk defa söylerken işte Holstein'dan Simmental melezi tohum atalım, melezleme yapalım falan derken herkes çok karşı çıkıyordu. Şu anda yavaş yavaş sanki bu melezlemeyi kendi arasında sabit tutmaya çalışıyorlar. Sabitlemeye çalışıyorlar geriye yönelik. Şimdi ikinci padoğumuzdayız. Bu hayvanlar da gene iyi durumda. İlk zaten tartımlarını yapmıştık beraber. Tekrar bir tartım yapacağız. Tartım yaptıktan sonra serbest yemlemeye geçeceğiz. Şu anda bunlar da yeme alışma dönemlerini falan geçirdiler. Bakın ayakta kızarıklık, şişkinlik vesaire yok. Bu yemle ilgili işte beslenmedeki şeyin rolü çok önemli. Hayvan alıştırma dönemi çok önemli. Tahminim birkaç gün içerisinde de enterotoksemi aşısını yapıp şeye gireceğiz. Öksüz. İçerideki hayvanlarımız da burada. Erkek deveyi ayırdık. Dişi deve doğum yapacak tahmini. Eziyet etmesin diye şu anda ayrı padokta. Kıymetli arkadaşlar, öbür tarafa geçeceğim. Şimdi size bahsettiğim bir rol modelimiz vardı. O rol modelde de şey şuydu. Düveyi sahadan toplayıp etine besleyeceğiz. Bir miktar hayvanı damızlık ayıracağız. Böyle bir uygulamamız var. Onları bahsedeceğim şimdi. Evet kıymetli dostlar. Şu anda düvelerin olduğu padoktayız. Bu hayvanları yaklaşık bundan 4 ay önce Yozgat, Şarkışla, Boğazlayan, Erzincan bölgelerinden topladık. Bu hayvanların ortalama maliyetleri 3500 liraya aldık. Şu anda yani tohumlanacak seviyeye geldiler gebelikler. Düvelerin içerisinde ırkı güzel olan, kapasitesi çok iyi olan, damızlık değeri olan Bu tip hayvanları yakında ya elde sıfat metoduyla veyahut da şey olarak tohumlayacağız yavru elde etmek için. Çünkü gerçekten bu hayvanları şeyi çok hoş duruyor. Yani genetik yapısı çok hoş duruyor. Şunlardan buzağı üretmeye çalışacağız. Onun haricindeki şey olan, işte damızlık değeri olmayan hayvanları da etine besleyeceğiz. Burada Türkiye'de hala işte bu kırma dediğimiz hayvan fiyatları bana göre çok uygun. Pazarlardan bu şekilde karışık bir şekilde alırsanız bunları da siz çok rahat bir şekilde uygun fiyatlara mal edebilirsiniz. Şu anda bu hayvanlar yaylımda. Yaylımda olduğundan dolayı biraz fiyatları yüksek. Ama bunları çok uygun fiyatlara benim kanaatim temin edebilecek durumdasınız. İşte geçen hafta Yozgat bölgesindeydik. Bu tip hayvanların şu tip büyüklükteki bunlar da karışıktı. Bu tip karışık olan düveleri ortalama maliyetlerini 4000 lira civarında söylüyorlardı. Bu hayvanları alıp <laughs> hem et üretimine yönelik şey yapabilirsiniz, çalışma yapabilirsiniz. Hem de damızlık yönde çalışma yapabilirsiniz. Bizim Şahin mandalar için, tohumluk için kullandığımız bir manda. Bayağı büyüdü maşallah. Bu hayvanlar şu anda canlı ağırlık işte 350 kilogramlara ulaştığı zaman, kızgınlıkta olduğu zaman şu tip özellikle mesela bakın. Damızlık değeri yüksek bir hayvan. Genel yapısı iyi. Bacakları oldukça kalın. Boynu falan fena değil. Herkesin istediği renkte bir simental. Boynuzları vesairesi kibar, yüzünde akıtması yok. Neredeyse lekesi yok. Kapasite olarak çok hoş duruyor. Arkasının genişliği. Ondan sonra sağlığının yüksekliği çok güzel. Şu anda tam tohumlama zamanında. Yanında bir tane daha var. Bunun biraz zengin şeyi ama siyahlaşmış ama gene de güzel bir hayvan. Bunu da seçeceğiz. Bu tip hayvanları seçeceğiz. Bir padok yapacağız. O padoktan sonra bunları tohumlayacağız. Mesela şurada yine hakeza bir simental var. Bayağı hoş olmuş. Bunların içerisinde kaliteli olanları seçip çoğaltmamız gerekiyor. Bunların da doğumlarında işte et ırklı tohumları kullanacağız. Bak burada çok kibar bir hayvanımız var. Gerçekten bu hayvanın tohumlanması lazım. Hoş olmuş gerçekten. Çok güzel duruyor. Kafa yapısı narin. Sivri, boyun ince. Bu hayvanları tohumlayacağız. Geri kalan hayvanları da etine besleyeceğiz. Şu anda pazarlarda sizin çok rahat bulabileceğiniz hayvanlar bunlar. Abi bu hayvanlar buraya geldiğinde böyle değildi. Çok zayıf, bakımsız, tüyleri bozuk, çirkin şekildelerdi. İşte aşılama programları yapıldıktan sonra, genel bakımlıklar yapıldıktan sonra, besleme yapıldıktan sonra şu anda bu hayvanlar da sizin dediğiniz gibi gerçekten güzel hale geldi.
Bu hayvanlar erkek olsaydı aldığımız günlerde bu maliyet 1000-1500 lira daha artıyordu. Şu günde hala geçen hafta işte Boğazlayan tarafındaydım. Arkadaşları ziyaretine gittik. Orada işte 3500 ile 4000 lira civarındaki düve fiyatlarında gördüğümüz şu. Aynı büyüklükteki bir erkekle dişi arasında ortalama neredeyse 1500-2000 lira oynuyor. Yani şu Montofon eğer erkek olsaydı tahminim 7-7,5 lira civarında fiyat isterlerdi. Yani şunun bize ortalama işletmeye giriş maliyeti bu padok, yanındaki padok dahil 3500 lira civarına mal ettik. Kayıplarımız da dahil olmak üzere. Bunların içerisinden işte damızlıkta alacaklarımız olacak, besi aldıklarımız olacak. Çok güzel hayvanlar da var. Kaliteli hayvanlar da var. Sıkıntılı hayvanlar da var. Türkiye'de şu anda en rahat, en uygun fiyatlara alabileceğiniz hayvanlar bunlar. Eğer meranız varsa, yemi ucuza mal edebiliyorsanız veyahut da eti değerlendirebiliyorsanız bunları çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar bizim yerli ırklarımız. Bunlardan çok rahat da yavru alabileceğimiz kanaatindeyim. Güzel yavrular. Şarole, limuzin, Belçika mavisi. İnşallah da onları da ürettiğimizde sizlerle paylaşacağız. Şu anda Antep çok ısındı. Havalar çok sıcak. İşletme de yanıyor. Sıcaklığın <laughs> tesiri çok yüksek. Yem tüketimiyle ilgili negatif şey var. Etkisi var. Yani havanın soğukluğunu mu tercih edersiniz? Sıcaklığı mı deseniz sıcaklık gerçekten daha tehlikeli. Şu anda işletmelerde de hava gerçekten çok muazzam sıcak. Bakın görüyorsunuz, damızlık düveler gerçekten çok kaliteli. Arkada bak bir tane şarole melesi var. Resmen şarole melesi. Bütün özellikleriyle büyük bir ihtimalle şey yavrusudur. Bana göre Montofon yavrusudur. Boynuz yapısı vesaire ona benziyor. Ama rengi, işte arkasının kalınlığı, bileklerinin kalınlığına bakarsanız şarol olduğunu çok net belli olur. Epey bol miktarda simentale özellikleri bulunan çok güzel düveler var. İşte bu düveleri üretme hususunda biraz şey yaparsak iyi olacak. Türkiye'nin önünde de damızlık yönünden de biraz sıkıntı olacak kanaatindeyim. Kimse bu hayvanlara pek fazla kıymet değer vermiyor ama gelecek senelerde sanki damızlık yönünden de Türkiye'nin biraz sıkıntılı olacağı kanaatindeyim. Yurt dışındaki hayvan fiyatları 2000 euro civarında. 2000 euronun ortalama değeri 15.000 liraya yakın tekamül ediyor. Yani siz kaliteli, el ayağı düzgün bir hayvan üretebilir iseniz çok rahat herkesin yurt dışından getirdiği 15.000 liralık <coughs> hayvanın en kötü ihtimal 12-13 bin liraya satabilirsiniz. Mesela şu yatan hayvan Simental ırkının gerçekten bütün özelliklerini çok net gösteriyor. Bizim yerli hayvanlardan kırarak yaptığımız melezlemelerden çıkan bir yavrumuz şu anda çok rahat bir şekilde şeye ulaşır. Artık kızgınlığa ulaşabilecek durumda. Tohumlama zamanını hak etmiş. Yani biz bu hayvanları alır, bunları da gebe edersek bundan sonraki süreçte, bunu buraya kadarki süreçte hızlı besi yapıyoruz. Yani ağır besi yapıyoruz. Burada damızlığı seçeceğiz. Damızlığı seçtikten sonra ki hayvanlarımız, yani şey yönünden, kalite yönünden, damızlık yönünden kalitesi olmayan hayvanları besiye alacağız. Bakın mesela şurada bir melez hayvanımız var. Büyük bir ihtimalle simental yerli, ondan sonra montofon melezi bir hayvanımız. Bu hayvanı da vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde ete besleyeceğiz. Çünkü bunun genel durumu, işte özellikleri, arka sağrı yapısı gibi şeylere baktığınızda bu hayvanın yani et yönünde beslenmesi gerekiyor. Yani bunu şey yaparsak, hata yaparsak sıkıntı olacak. Bu hayvan da etine beslememiz gerekiyor. Mesela bakın şu Holstein Simmental melezi gibi melez bir hayvan, Montofon melezi de olabilir. Çok hoş olmuş. Yüksekliği, yerden yüksekliği, bacak arasının genişliği, boynun kibarlığı gerçekten güzel yavru verecek bir hayvan. Yani bu hayvanları da işte gebe haline getirirseniz benim kanaatimce bunların da çok iyi fiyatlara satılacağı kanaatindeyim gebe olduğu zaman. Bak şurada da hafif bir sanki limuzin melezi. Neredeyse limuzin melezi. Evet, yani dişi de uygun fiyatlara alınırsa dişi hayvan da materyal de hem para kazanılabilir hem damızlık yönünde değerlendirilebilir. Bunlardan çıkan yavrular da gerçekten çok güzel olur. Bunu etine de beslediğinizde bu hayvanlar şey yapacaktır. Yani şurada çok rahat, çok hoş bir limuzin veyahut da Şarole Simental melezi bir hayvan var. Çok hoş olmuş. Yani Allah nazardan esirgesin. Yani gebe bırakılırsa yurt dışından getirilecek hayvanlardan hiçbir geriliği yok. Ha, biz bunun maliyetleri bizim için önemli. Bugün arkadaşlar arıyorlar. Abi şurada hayvan var 18 bin lira diyorlar. <coughs> Abi şurada hayvan var şu fiyata diyorlar. Siz bunları uygun fiyatlara mal edebilirsiniz. Bu hayvanların da bana göre <laughs> o yurt dışından gelecek hayvanlardan hiçbir şeyi kalmıyor. Çünkü melezlenmiş, genetik yapı itibariyle çok hoş. Buna kaliteli bir tohum veya tohumlama değil de elde sıfat metodu dahi uygulasanız bundan çıkacak yavru ister limuzin olsun, ister angus olsun, Şarolede de montofonlar çok iyi çalışır, sıkıntı olmaz.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, bakın şurada bir tane yatan hayvanımız var. Bunu Erzincan bölgesinden aldık. Bir gözünde sıkıntı var. Boynuzlarından bakıyorsunuz, hissedebilirsiniz. 7-8. buzağısı. Memelerinde zaten iki tanesi kör. Bu hayvan çok zayıftı. Biz bu hayvanı aldık burada. Etine besledik. Yakında bunu da kesimini yapacağız. Elhamdülillah bayağı iyi şekilde doldu. Zaten meme yapısını falan görüyorsunuz. Etine besleniyor. Biz bu inek besilerini belli dönemlerde yapabilirsiniz. İnek fiyatlarının uygun olduğu, yoz inek fiyatlarının uygun olduğu dönemlerde bu inekleri de alıp besleyebilirsiniz. Besi, erkek besini haricinde bunların da sizin para kazanabileceğiniz yerler. Karşı tarafta da dişi besimiz var. Müsait olduğumuz zaman da bir inekle ilgili de inek besisiyle ilgili gene bir program yapacağız. Hem serbest yemleme hem karışık yemleme ile ilgili. Bunlar da gerçekten besi alınırsa çok hoş oluyor. Burada esas önemli olan sizin hayvana haber anlatmanız. Evet kıymetli dostlar, bunlar da yine özellikle Kars bölgesi olsun, İç Anadolu olsun, yavru atan, memesi kör olan, randımanı düşük olan inekler. Biz bunları besiye aldık. Şu anda bunlar da beside. İnek beside yaklaşık 3 ay ve 4 ay içerisinde çıkıyor. Çok hızlı bir miktarda kilo alıyor. Yani iyi kilo alıyor. Hiç ummadığınız kadar iyi kilo alıyor. Randımanları yüksek oluyor. Tabii Türkiye'de inekle ilgili de farklı bir mevzuat var. Yani inek etiyle dana eti arasındaki fiyat fark var. Ama hiç kimse inek etini ucuz almasına rağmen etimiz inek eti demiyor. Aynı fiyattan satılıyor. Bu da Türkiye'deki belki üretimle ilgili en önemli bana göre sıkıntılardan birisi. Hayvanlar da iyi kilo yapıyorlar. Hızlı zamanda kilo yapıyorlar inek besisi. Eğer iyi besi yapabiliyorsanız hayvana iyi kilo yaptırırsınız yani. Özellikle bir damar şöyle şey olursa, simental melezi olursa çok iyi kilolar yapıyorlar. İnek besisiyle ilgili en büyük problem de işte yem maliyetleri, yem fiyatları. Yani siz yem fiyatlarını, işte yemleme maliyetlerini, işte randımanınız yüksek olması lazım. Yani hayvana iyi kilo yaptıramazsanız, hayvan alırken iyi hayvan alamazsanız, kilo yapacak hayvan alamazsanız sıkıntı olur. İşte o sebepten dolayı çok enteresan bir şey var. Yani yeri var. Siz bunları iyi bir şekilde organize edemezseniz başarılı olamıyorsunuz yani.
Bunlar hep deforme inekler. Şu anda tam bana göre 4 aya yaklaştılar. Yani 120 güne yaklaştılar. Bakın neredeyse yani boynuzda kertik kalmamış. Bayağı yaşlı bir yerli hayvanımız. Kimsenin beğenmediği ama elhamdülillah bayağı iyileşmiş durumda yani. Eti butu bayağı hoş olmuş durumda. Yani hayvanın bakımla ilgili en önemli şeylerden birisi bakım, besleme şartlarının iyi olması. Gerçekten hayvanın kilo almasıyla doğrudan ilişkili. Eğer siz bunları başarırsanız hayvan çok güzel oluyor. Hadi kızım. Yani bizim hiç beğenmediğimiz bu dişi inekler 650-700 kilolara çok rahat ulaşabiliyor. Bu hayvanımız bana göre yani 650-700 kilo arasında çok rahat verir. İşte artık yani yağlanmaya başlıyor. Hakkını verdiler gerçekten. Yani şurada da yine dışarıda dinlenmedeler bazı gruptaki arkadaşlar. Şimdi kırmızı et sektörüyle ilgili en büyük problemlerden birisi ham materyal temini. İster bu düve olsun, ister etlik olsun, ister dana olsun, ister yurt dışı, yurt içi olsun. Bunların hiçbir önemli değil. Sizin burada bu mal temini temin ettikten sonra da bunlardan ölüm kayıp vermeden hızlı bir şekilde besleyebilmeniz. Çünkü sizin besi randımanınız şey için çok önemli. Şimdi bu hayvanı zayıf olarak kestirdiğiniz zaman hayvanı 28 liraya 30 liraya kesiyorlardı. Aynı hayvanı iyi besleyip doldurup işte butunu mutunu güzel bir şekilde organize ettikten sonra hayvanı 32-33 liraya kesiyorlar. O arada 3-4 bin liralık şey çok önemli. Ha, orada da bir sıkıntı, bu hayvanlar yaşlı olduğu için işte belirli zamanlarda enfeksiyon geçirdikleri için inekte de şey çok çıkıyor. Sıkıntılı hayvan çok çıkıyor. Fire veriyorsunuz, kesmeye gönderiyorsunuz. Ama işte materyalin yüksek olduğu, fiyatların yüksek olduğu dönemlerde de inek besisi gerçekten yapılması gereken işlerden birisi. Bunların içerisinden gebe çıkanlar oluyor, damızlık yönünden iyi olanlar oluyor. Onları da yavrusunu alıyoruz ve üretime devam ediyoruz. Kalk kızım. Hadi kızım. Bakın bizim yerli hayvanlardan melezlenmiş bir simental melezi. Gerçekten çok hoş olmuş. Yani hayvan yediğini inkar etmemiş. Yani.
İnek besisinde en önemli şey hayvanların sütünün çekilmiş olması, memesinin kurumuş olması gerekiyor. Yani süt veren hayvan kilo yapmaz. O sebepten dolayı hayvanı bir şekilde kuruya almayı başarmanız gerekiyor. Onu başarırsanız hayvanın ciddi manada kilo yapıyor. Geçen işte arkadaşlarım birçoğu yorumda yapmıştı. Limuzin şarole inekler vardı. Bunları besiye alın demiştim. Yaklaşık 220 gün içerisinde de bu hayvanların çıkacağını söylemiştim. Abi olmaz falan dediler. İnşallah Malatyalı hemşerim bu işi başar. Onun da videosunu çeker sizlere atarız. Kıymetli dostlar, bugünlük çiftlikten sizlere bahsedeceklerim kısaca bunlar. Yakında rasyon dersleriyle ilgili biraz çalışıyorum. Benim işte eksiklerim varsa onları tamamlamaya çalışıyorum. Çünkü uzman olmadığınız bir hususta konuşmanız yanlış oluyor. İyi bir şekilde araştırıp bilgi vermeniz gerekiyor. Yakında da sizlere bu hususlarda bahsedeceğiz. Şu anda eğer hayvan almak üzerinde çok böyle acil hayvan alacağım diyen arkadaşlar varsa bu dişi düveleri toplasınlar. İçlerinde damızlık kısmını damızlığa ayırsınlar. Geri kalanı da çok rahat bir şekilde besleyebilirler. Hepinize saygılar. Şimdilik görüşmek üzere. Gaziantep'in çok sıcak olduğu, bastık sıcakların olduğu bir günde. Hepinize şimdilik Allah'a ısmarladık. Kalın sağlıcakla.